Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın yaratılışı, insan soyunun başlangıcı ve cennetten dünyaya indirilişleri, tarih boyunca en çok merak edilen ve üzerinde konuşulan konular arasında yer almıştır. Peki Hazreti Havva nasıl yaratıldı? Allah Teala ona nasıl hitap etti? Hazreti Adem'le birlikte dünyaya nasıl indirildi? Nerede yaşadı? Nasıl vefat etti? Ve mezarı gerçekten Suudi Arabistan'da mı bulunuyor? Bazı tarihi kaynaklar Hazreti Havva'nın Suudi Arabistan'ın Cidde şehrinde defnedildiğini ve mezarının olağanüstü uzun olduğunu iddia etmektedir. Üstelik burada 4 farklı giriş kapısı olduğu ve uzun yıllar boyunca halkın ve hacıların bu alanı ziyaret ettiği söylenir. Ancak bu iddiaların ne kadar doğru olduğu hep tartışma konusu olmuştur. Daha da ilginci, Suudi yetkililerin bu mezarı neden ortadan kaldırdığı ve halkın buraya neden artık ulaşamadığıdır. Bilim insanları burada ne keşfetti? Gerçekten olağanüstü bir durum mu söz konusuydu, yoksa bu yalnızca bir efsaneden mi ibaretti? Tarih boyunca anlatılan bu olayların gerçek yüzünü öğrenmek için gelin Hazreti Havva'nın mezarıyla ilgili bilinmeyenleri birlikte inceleyelim. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah Teala Hazreti Adem'i yarattıktan sonra meleklerine ruh üflendiğinde ona secde etmelerini emretti. Allah ona ruh üflediğinde bütün melekler secde etti. Ancak Allah'ın lanetine uğramış iblis kibirlendi, secde etmeyi reddetti ve ben ondan üstünüm, ben ateşten yaratıldım, o ise çamurdan dedi. Bu nedenle iblis kıyamete kadar lanetlendi ve böylece iblisle Hazreti Adem ve nesli arasındaki ebedi mücadele başladı. Allah Hazreti Adem'i cennete yerleştirdi ancak o yalnızlık hissetti. Allah onu uyuttu ve ilk kadını Hazreti Havva'yı onun kaburga kemiğinden yarattı. Hazreti Adem uyandığında Havva'yı karşısında gördü ve sen kimsin diye sordu. O da ben bir kadınım, adım Havva dedi. Hazreti Adem neden yaratıldığını sorduğunda senin huzur bulman için yaratıldım dedi. Melekler Hazreti Adem'e onun adını ne koyacağını sorduğunda Havva, çünkü o yaşayan bir varlıktan yaratıldı dedi. Peygamber Efendimiz kadınlar kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Kaburganın en eğri yeri üst kısmıdır. Eğer onu düzeltmeye çalışırsan kırarsın. Kendi haline bırakırsan eğri kalır. Bu yüzden kadınlara iyi davranın buyurmuştur. Hazreti Adem ve Havva cennette mutlu bir şekilde yaşıyorlardı. Allah onlara her şeyin serbest olduğunu ancak bir ağaca yaklaşmamalarını emretti. Şeytan onlara Allah bu ağacı size yasakladı çünkü bu ebedi hayat ağacıdır. Eğer yerseniz hiç ölmeyeceksiniz diye vesvese verdi. Hazreti Adem ve Havva ağacın meyvesinden yedi. Böylece Allah'ın emrine karşı gelmiş oldular.
Allah onlara, size bu ağacı yasaklamadım mı? Şeytanın düşmanınız olduğunu söylemedim mi dedi. Bunun üzerine Hazreti Adem ve Havva pişman olup ağladılar. Allah onları cennetten indirerek yeryüzüne gönderdi. Yanlarında şeytan da vardı. Yeryüzünde sadece onlar bulunuyordu. Bazı rivayetlere göre Hazreti Adem Hindistan'a, Hazreti Havva ise Cidde veya Mekke'ye indirildi. Uzun süre birbirlerini aradılar. Sonunda Arafat Dağı'nda buluştular ve günahlarından dolayı Allah'a tövbe ettiler. Allah onların tövbesini kabul etti ve yeryüzünü imar etmeye başladılar. Hazreti Adem yaşlandığında cennet meyvelerini arzuladı. Melekler gelip onun ruhunu kabzettiler. Hazreti Adem yıkandı, kefenlendi ve toprağa gömüldü. Mezarının Hindistan'da, Mekke'de ya da Hazreti İbrahim'in mezarına yakın bir yerde olduğu söylenir. Ancak kesin olarak bilinmemektedir. Hazreti Havva, Hazreti Adem'in vefatından bir yıl sonra vefat etti. Cidde'de defnedildiği söylenir. Şehir adının insanlığın büyük annesi olarak Havva'dan geldiği rivayet edilir. Mezarının çok uzun olduğu, 150 arşın uzunluğunda, 3 arşın genişliğinde ve 1,5 metre yüksekliğinde olduğu belirtilmiştir. Mezarın 4 kapısı olduğu söylenir. Deniz kapısı, Mekke kapısı, Şam kapısı ve Yemen kapısı. Bu kapılar adlarını yönlerinden almıştır. Mezarın üzerinde büyük yeşil bir kubbe bulunduğu, halkın ve hacıların burayı ziyaret ettiği rivayet edilir. Ancak 14. yüzyılın ortalarına kadar mezar bu şekilde duruyordu. Suudi Arabistan'ın kurucusu Kral Abdülaziz, halkın burada hurafelere inanmaya başladığını ve İslam'a aykırı bidatler oluşturduğunu gördü. Bu nedenle yanlış inançları düzeltmek ve insanları şirkten korumak için mezarın ve kubbenin yıkılmasını emretti. Fakat mezarın çevresindeki dış kapılar bir süre daha korundu. Daha sonra alanın surları yenilendi ve mezarlık hala kullanılmaya devam etmektedir. Ancak 1975 yılında Dini İşler ve İrşad Komitesi'nin kararıyla mezarlık ziyarete kapatılmıştır. Bazı ziyaretçiler Hazreti Havva'nın mezarının bulunduğu yerin İslam'dan önce Kudaa kabilesi tarafından bir tapınak olarak kullanıldığını, İslam geldikten sonra buraya Hazreti Havva'nın mezarının inşa edildiğini öne sürmektedir. Ancak buranın gerçekten Hazreti Havva'nın mezarı olup olmadığı kesin olarak bilinmemektedir. Ey Allah'ım, ben senin kulunum, senin kulunun oğluyum, senin cariyenin oğluyum. Alnım senin elindedir, senin hükmün benim için geçerlidir, takdirin adildir. Kendine adlandırdığın veya kitabında indirdiğin veya kullarından birine öğrettiğin ya da gayb ilminde kendine sakladığın her isimle Kur'an'ı kalbimin baharı, göğsümün nuru, üzüntümün gidericisi ve kaderimin yok edicisi kılmanı diliyorum. Allah'ım, güçsüzlüğümü, yetersizliğimi ve İnsanların gözündeki küçüklüğümü sana arz ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi, benim Rabbim yalnızca sensin. Beni kimlere bırakıyorsun? Beni kötüleyen bir yabancıya mı, yoksa işimi elinde tutan bir düşmana mı? Eğer bana gazaplı değilsen başka hiçbir şeye aldırış etmem. Ancak senin rahmetin benim için daha geniştir. Karanlıkları aydınlatan, dünya ve ahiret işlerini düzelten nurunla senin gazabından ve azabından sana sığınırım. Senden affını ve rızanı diliyorum. Bizi, ailemizi ve tüm Müslümanları bağışla. Dualarımızı kabul eyle, kalplerimizi huzurla doldur. Bizleri doğru yolda sabit kıl, bizi şeytanın vesveselerinden ve nefsimizin kötü arzularından koru. Allah'ım bizlere iyilikle yaşama, mutlu bir ölüm ve iyilerin yanında cennet nasip eyle. Bizi cehennem azabından koru. Bize dünya ve ahirette güzellikler bahşet. Ey aziz, ey gaffar, ey merhametlilerin en merhametlisi. Ey Allah'ım, ümmeti Muhammed'i, mazlumları, yetimleri, darda ve zorda olanları sen koru. Hasta olanlara şifa, borçlu olanlara kolaylık, sıkıntıda olanlara ferahlık ver. Bizleri her iki dünyada da aziz eyle. Sevgili izleyiciler, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hayra vesile olan, hayrı işleyen gibidir. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açın. Unutmayın, her hayırlı paylaşım bir sadaka hükmündedir. Allah en doğrusunu bilir. Salat ve selam, peygamberlerin en şereflisi, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa'ya olsun. Rabbimize hamdolsun. Ona yöneliyoruz, ondan yardım diliyoruz. O her şeyi gören, bilen ve duaları kabul edendir. Elhamdülillah, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Selam, rahmet ve bereket üzerinize olsun. Rabbim hepimizi affetsin, doğru yoldan ayırmasın. Amin, amin, amin.